Bolu'da mahalle arasında park halindeki sahte plakalı otomobil bomba yüklü olabileceği şüphesiyle bagaj ve kapıları fünyeyle kapatılarak açıldı. Yapılan incelemede patlayıcı maddeye rastlanmazken çalıntı olduğu tahmin edilen otomobil incelenmek üzere emniyete götürüldü.
Paşaköy mahallesinde 7 Nisan'da iki teröristin ölü ele geçirildiği hücre evinin yakınında okul sokakta gün boyu park halinde duran otomobilden şüphelenen vatandaşlar polise ihbarda bulundu. Gelen polis ekibi kapıları kilitli olan otomobilin çevresinde güvenlik önlemi aldı. Otomobilin bulunduğu sokak araç ve yaya trafiğine kapatıldı. Otomobilin yakınındaki evlerde güvenlik amacıyla tahliye edildi. Yapılan araştırmada otomobilin sabah park eden kişinin başka bir araca binerek uzaklaştığı belirlendi. Plaka üzerinde yapılan incelemede aynı plaka, marka ve model aracın Mersin'de olduğu belirlendi. Mersin polisi söz konusu otomobilin sahibini bularak aracı Emniyet Müdürlüğü otoparkına çekti. Mersin'deki otomobilin orijinal olduğu saptandı. İzmit'ten Bolu'ya getirildiği belirlenen sahte plakalı otomobilde İl Jandarma Komutanlığı'na ait özel eğitimli köpekle bomba araması yapıldı. İl Emniyet Müdürü Mustafa Kızılkaya da olay yerine gelerek ekiplerden bilgi aldı. Bu sırada 155 polis imdat hattına 44 LU 426 plakalı hafif ticari aracında şüpheli olduğu ihbarı yapıldı. Telsizden polis ekiplerine söz konusu aracın takibe alınması sırasında can güvenliklerini almaları istendi. Şüpheli araç bomba olabileceği şüphesiyle güvenlik önlemi alınan Paşaköy mahallesinden geçerken durduruldu. Silahlarını çeken polisler araçtaki iki kişiyi yere yatırıp ellerini arkadan kelepçeleyip gözaltına aldı.
Biz ne yaptık baba, biz ne yaptık? Abi biz ne yaptık? Abi ne oldu? Abi televizyon çekiyor. Abi telefonu alır mısınız? Alacağım. Abi lütfen.
Abi inşaattan geliyoruz. Vallahi inşaattan geliyoruz ya.
Bir kelepçe.
Geliyoruz abi.
Kelepçe nerede? Üst olmasın, iyi yapın arkadaşlar.
İnşaattan geliyoruz abi ya. Bildirebilirsiniz inşaata. Abi inşaata bildirebilirsiniz.
Sakin, sakin ol, sakin ol.
Ha, İnşaattan geliyoruz ya.
İnşaat işçisi olduklarını söyleyen iki kişi emniyete götürüldü. Yapılan incelemede herhangi bir suç unsuruna rastlanmayan iki kişi serbest bırakıldı. Yapılan inceleme sonrası son dönemde özellikle Ankara'da bomba yüklü araçlarla yapılan terör saldırılarında ikiz plaka konusunun da gündeme geldiğini değerlendiren polisler park halindeki otomobilin bomba yüklü olabileceği şüphesiyle patlatılmasına karar verdi. Gelen bomba imha uzmanı özel kıyafetini giyerek otomobilin bagajı ve kapı bölümlerine yerleştirdiği fünyeleri patlattı. Bagaj ve kapıları açılan otomobilde yapılan incelemede patlayıcı maddeye rastlanmadı. Çalıntı olduğu değerlendirilen otomobil emniyete götürülürken aracı Bolu'ya getiren kişinin bulunması için çalışma başlatıldı.